Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Ada altıdayız. Önemli işlerimiz var. Mutluluk, mutluluk kavramı nedir? Nasıl çalışıyor bu oyunda? Bununla ilgili birazcık konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi elimde üç tane e, Golbat var benim. Bu Golbat'ın olayı ne? Biliyorsunuz, bilen biliyor. Neymiş Golbat'ın olayı? Ya bu adam level yirmi ikide Zubat'tan Golbat oluyor ama sonra Crobat olması için ne diyor burada? Mutluluk, happiness. Ya şimdi bu mutluluk kavramı pek çok farklı Pokemon'da var arkadaşlar. Ee, mesela şeyde var. Atıyorum Lucario'da var mesela. Tamam mı? Neymiş bu? Riolu gündüz vakti mutluysa Lucario oluyormuş. Ya kardeşim iyi de bu mutluluk nedir? Bu po- Pokemon nasıl mutlu oluyor? Ne oluyor? Mevzu ne? Şimdi arkadaşlar po- mutluluk Pokemon'un bir çeşit içsel değeri. Normalde ilk yakaladığınız zaman patates Pokemon'lar kendi orijinal haliyle yüzde on dokuz mutlulukla falan başlıyorlar. Mutluluğu artırmanın en kolay ve kestirme yolu Pokemon'un arkadaşlar levelini artırmak. Tamam mı? E, level kazandıkça Pokemon mutluluğu artıyor. Ha ama mutluluğu artırmanın ekstra yolları var arkadaşlar. Bakın burada mesela bu Pokemon hangi top içinde? Pokemon'ların topunu değiştirebilirsiniz bu arada ama mesela misal şu anda şu partideki ilk Pokemon. Bakın bunların hepsi yüzde on dokuz mutlulukta ve de hepsi e, şey patates bir durumda. Ben şimdi bu Pokemon'un topunu değiştirebiliyorum buradan tıklayarak. Lüks top Pokemon'un mutluluğunun çabuk artmasını sağlar arkadaşlar. Mesela şu an bu partideki Pokemon'lardan ilk sıra Pokemon'un e, şey adını siz söyleyin onun. Lüks topa sahip. Diğer Pokemon'larda dandik toplar var. Hiç başka ekstra bir şey yok. Şuraya geçiyorum. Bir şurada hemen tentakullar şey tentakurul keselim arkadaşlar. Bakalım. Sweet Scent açıyorum. <clears throat> Bakalım nasıl bir etki olacak. Şimdi burada Teddy Ursa'mız var. Teddy Ursa da inşallah keser lan bunları. Bunlar izbandut gibi level elli falan şeyler geliyor. Şunlara bakar mısın arkadaş? Şimdi neyse Earthquake'i atalım. Bakalım. Zubatlarımız, şey Golbatlarımız level de alsın arkadaşlar. bin X level alabilecek mi? Level de alamıyor lan bu kadar experience'lar. Neyse bir tane daha keselim. Ne olacak? Sonuçta bizim elimizde. Bakalım, bu arada mutlulukta bir değişiklik yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi level almanız lazım. Mutluluk için level alması gerekiyor Pokemon'un. Keselim bir tane daha. Evet, sallıyorum Earthquake'i. Örnekleriyle görün istiyorum arkadaşlar. Pokemon'lar tabii ki düşük level olduğu zaman çok hızlı şekilde mutluluğunu artırmak mümkün oluyor arkadaşlar. Ee, yüksek level Pokemon'larda mutluluğu artırmak keza o kadar zor oluyor. Çünkü level atlatmak zor oluyor. Ha, berry yedirirseniz, e, E V ayarlayan berry'lerden yedirirseniz onlar direkt olarak mutluluğu zaten e, artırıyor arkadaşlar. Ama o çok masraflı. O masrafına değmez. Ben şimdi size bütün bunların hepsini göstereceğim. Bakın. Misal şu anda Pokemon'larımız level atladı. Bakalım nasıl bir fark olacak. Bütün hepsi birer level atladı. Ee, şimdi kenarda hemen değerlendirelim.
Bakalım, lüks topa sahip olan Pokemon'umuz yüzde yirmi üç mutluluğa çıkmış on dokuzdan. Dandik Poke topuna sahip olan Pokemon'umuz yüzde yirmi. Gördüğünüz gibi lüks top Pokemon'un mutluluğunun artmasını kolaylaştırıyor. Değerli arkadaşlar, onun haricinde şimdi şu lüks toptaki Poke'yi hemen şey yapalım. Ee, hatta bunu şey yapalım. Bunun örneklik bir durumu da kalmadı. Ee, direkt olarak şey release edebiliyoruz mu buradan ya? Var mı lan release? Nereden ederiz release? Release, release. Sal abi. Sal çocuğu şuradan. Salabiliyoruz mu? Salamıyormuş. Her neyse ya. Salabiliyorsak da buluruz orada. Şimdi bir de mutluluğu artıran item var arkadaşlar. Hemen onu göstereyim size. Şu çocuğu buradan salalım. Şimdi Pokemon'larımız eşdeğer durumda değil mi? İki tane Pokemon'um var partide. Arkadaşlar, Sotibel diye bir tane item var. Bunu Pokemon'a takarsanız. Şu an bu iki Pokemon da eşdeğer durumda. Ve de ikisi de yüzde yirmi iki mutlulukta arkadaşlar. Ama bir tanesinde Sotibel takılı, bir tanesinde hiçbir şey takılı değil. Bakalım bu ne kadar mutluluğu fark ettiriyor. Bir de üstüne üstlük hem Sotibel hem de lüks top takalım mesela bu çocuğa. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hem Sotibel'i var hem de lüks topu var. Ne kadar farklı bir şekilde, e, şey kazanacak. X P, mutluluk kazanacak. Sotibel Pokemon'un mutluluk kazanmasını kolaylaştırıyor. Hemen çalışıyoruz. Bunların hepsinin çok daha kolay bir yolu var ama günde bir kere kullanılabiliyor. Ona da hemen geleceğim arkadaşlar. Şimdi bakalım hemen burada bir experience'ımızı kasalım. Earthquake'li kas abisi. Hı. Hı. Evet. Yetiyor mu bir, bir levele? Yetmiyor. Sağlık olsun. Tamam. Bakalım. İkisi de yüzde yirmi iki mutlulukta. Birinde hem lüks top var hem de üstüne üstlük Sotibel taktık arkadaşlar. Demin yüzde on dokuzdan yirmi üçe çıkmıştı mutluluk. Şu an bakalım yüzde yirmi ikiden yüzde kaça çıkacak arkadaşlar. Şu an ikisi de birer level atladı. Evet. Açıyoruz. Açtık. Ne diyor arkadaşlar? Bakalım. Şurada geldik. yüzde yirmi yediye çıkmış. Bak mutluluğu yüzde yirmi ikiden yüzde yirmi yediye bir levelde direkt olarak beş puan artmış arkadaşlar. Muazzam bir şey. Şimdi peki geldik işin cancanlı kısmına. Kanto'da Palet kasabasına gideceksiniz arkadaşlar. Tek bir Pokemon'un müstakil olarak mutluluğunu hızlı bir şekilde artırmanın yolu var. Nereye gidiyoruz? Buraya gitmiyoruz. Palet kasabasına gidiyoruz. Yanlış geldik ya. Viridian şehrinde ne işimiz var? Palet kasabasına çek dayı bize. Tamam. Burada Gary'nin kız kardeşi arkadaşlar. Bu sizin bir Pokemon'unuzu günde bir kere groom işlemi yaparak e, saçını tarıyor, adam ediyor, mutlu ediyor arkadaşlar. Tamam mı? Ben ne diyor, çay içer misin diyor. Pokemon'ların da leş gibiymiş diyor. Bir tanesini groom edeyim de adam olsun diyor. Bakın Pokemon'ların mutluluğu neydi arkadaşlar? Ee, şey yüzde yirmi yediye yirmi beşti değil mi? Şu lüks top içindeki olanı e, şey yapalım. Groom edelim arkadaşlar. Hadi bakayım. Evet.
Bak groom etti. Şu anda işlem tamam. Evet, tertemiz gözüküyor diyor Pokemon. Mutluluğu ne oldu abisi bunun? Bak bir anda yüzde elli altı oldu. Bayağı bir mutluluk koydu, gördün mü? Direkt olarak mutluluğunu hızlı bir şekilde artırdık. Bunun bir tane de eş değeri şeyde var. Johto'da var. Orayı bir bulabilirsek bakalım, hemen bir oraya da gidelim. Johto'da e, Goldenrod City'de berber vardı bir tane arkadaşlar. O da böyle hızlı bir şekilde Pokemon'un mutluluğunun artmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi Goldenrod City'ye de bir çekelim rotayı. Gazla dayı. Heh, tamam. Orayı da bir göstereyim size, aklınızda bulunsun. Yerinde duruyorsa tabii. Şimdi Goldenrod City. Neredeydi? Şu aşağıda metro hattı falan filan oralarda bir yerlerde. Ee, nasıl gideceğiz ama? Şuradan bir gidelim bakalım. Alt geçitte. Tamam, doğru yerdeyiz. Buraya gideceksiniz arkadaşlar. Şurada burası mı? Ha, şu berber. Bu da Pokemon Salon günde bir kere saç kesimi yapıyor. beş yüz dolara sanırım. Bakalım. Hatta şu Pokemon'a yapalım. Bak mutluluğunu iyice artırdığımız Pokemon'u daha da iyice artıralım. Çalışırsa tabii yöntem. Hangi Pokemon'a çalışayım diyor. Baba şu Golbat'a çalış diyoruz. Golbat'ın saçları kesiyor. Bakalım. Evet. Ne oldu? Arttı mı lan mutluluğu? Arttı. Bir tık koydu. Yüzde üç beş falan bir şeyler artırdı. Ha tabii bu işlem tekrar tekrar. Ha tabii bunu da işte aynı şekilde. Günde bir tane saç kesimi yapabiliyor arkadaşlar. Ya ama bu en iyi işlem groom işlemi arkadaşlar. Onunla direkt olarak mutluluğunu gazlıyorsunuz Pokemon'ların. Ha ama zaten dediğim gibi en kolay yol Sotibel'i takıp düşük level Pokemon'da level atlatmak. Yani level bir Pokemon'a e, level yirmi yapsan şey zaten Sotibel'le beraber taktın mı e, canavar gibi şey oluyor. Direkt mutluluk artıyor. Level otuzda falan yüzde yüz şeye ulaşıyor neredeyse. Öyle bir şeylerdi arkadaşlar. Tamam mı? Mutluluk kavramı da böyle. Ee, en kolay yolu Sotibel takacaksınız dediğim gibi. Bir de bu groom işini de unutmayacaksınız. Kanto'da Palet kasabasında Gary'nin kız kardeşiyle işi halledeceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ama bu arada duyurumuz var. Şu yeni Instagram sayfamıza da e, üye olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Buralarda da kalabalıklaşmaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.